Merhaba arkadaşlar, Fatma Zehra'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum iğne oyası tesbihlerimi göstermek istiyorum. Hakiki kristal taştan yaptım arkadaşlar. Bu şekilde sizlere de göstermek istedim. Yakından göstereyim. Bu şekilde gelincik modellerim. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. İğne oyasından yaptım. Hakiki kristal taştan tesbih yapıyorum arkadaşlar. Sipariş vermek isteyen arkadaşlarım bana Facebook linkimden ulaşabilirler. Instagram adresimden sipariş vermek isteyenler bana D M'den mesaj atabilirler arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Bunların da sahibi yok. İsteyen arkadaşlar e, Messenger'dan iletişime geçerse gönderim yapıyorum arkadaşlar. E, yurt içi, yurt dışı hiç fark etmiyor. Yurt dışına da çalışıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar sizlere e, yazma örnekleri, gül modelleri paylaşım yapıyorum YouTube kanalım, kanalımda. İzleyip e, faydalı oluyorsa ne mutlu bana arkadaşlar. Modellerim bu şekilde. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız bir sonraki videomda e, size mesaj gelecektir. Her attığım videodan haberdar olacaksınız arkadaşlar. E, iğne oyası öğretim videoları çekiyorum arkadaşlar. Gül modelleri, yazma modelleri, havlu modelleri, seccade modelleri. Her şekilde paylaşım yapıyorum. İstediğiniz bir model var ise, öğrenmek istiyorsanız onları da bana yazabilirsiniz. Bunu istiyorum diye. Ben de onları e, yaparım, sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana destek olursunuz. Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere yardımcı olmak istiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar her gün video atmaya çalışıyorum. Ee, yardımcı olurmuşumdur inşallah. Yapan arkadaşlarım sonuna kadar izlerseniz videoları, yazma modelleri de atıyorum. Modellerim bu şekilde arkadaşlar. Bunlar üç boyutlu çiçekler, güller, tesbihler, seccadeler, her şeyi yapıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde modellerimi şöyle de gösterebilirim sizlere. Şu şekilde. Hepsi birbirinden güzel. Hakiki kristal taş ile yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Ee, her gün e, video paylaşmaya çalışıyorum. İstediğiniz model var ise dediğim gibi paylaşırım arkadaşlar. Yapım aşamasında yardımcı olurum sizlere. Bu şekilde. Ne istiyorsanız linkin altına paylaşım yapın. Ben de size istediğiniz modelleri paylaşayım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Ben de sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz, beğeni butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Tesbihlerim bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube kanalıma bakıp izlerseniz e, seccade, havlu hepsini yapıyorum. Yapım aşamalarını da paylaşıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından gösterebilirim. Şu şekilde. Tesbihlerim bu şekilde. Cam boncuk, kristal. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Sahip olmayan, sahibi olmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi altına yorum yapabilir. Ee, ben de oradan Facebook adresimi, linkini atarım. Oradan e, Messenger'dan görüşüm yaparız arkadaşlar. Dediğim gibi yurt içi yurt dışı fark etmiyor. Gönderiyorum. Bunların sahibi yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde tesbihlerimi gösterdim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.